Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. İkiz Babası kanalına hoş geldiniz. Bugün eşimin doğum günü. Onun için bugün menüde mangal var, et var, tavuk var. Mangal yapacağız. Her zamanki gibi yaverlerim, yardımcılarım buradalar. Değil mi kızlar? Evet. Bunu bugün yeni aldık. Sabahleyin ben bir denedim. Biraz ısınınca oynama yapıyor ama daha sonradan düzeliyor. İnşallah çözeceğiz yavaş yavaş. Şimdi ne yapalım? Başlayalım. Bu arada arkadaşlar, yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Kanalımız günden güne büyüyor gittikçe. İnşallah daha iyi yerlere de geleceğiz. Hadi başlayalım. Bismillah. Bunları çöp şiş haline getirdim etleri. Şöyle. Şu seviye. Şöyle. Şöyle yapalım. Aslında ben bunu kavurmadan yanaydım. Eşim dedi şey yapalım. Çöp şiş yapalım dedi. Ben de peki dedim. Bunlar bu kadar. Şimdi tavuğumuzu atalım. Tavuklarda ilk hangisini atalım İlknur?
Kemiklileri.
Kemikleri mi atalım? Peki.
Orada ama göğüsler şiş olacak ha.
Nerede?
İçinde.
Nasıl yani? Anlamadım.
Göğüsleri küçük küçük doğradım. Onları şişlik yapacağız.
Anladım. Peki bunu daha önce söyleseydin de hazırlasaydık daha iyi olmaz mıydı?
Unuttum.
Unuttum. Peki. Olur. İnsanlık hali. Ne oldu kızıma?
İşte onlar şiş olacak.
İşte onlar da ama işte ben onu tuttum ne yazık ki. Tutamıyorum. Tuttum. Evet arkadaşlar, bugün de böyle bir şey deneyelim dedik. Sabahleyin ben burada güzel bir şey yaptım. Neydi onun adı? Kumru yaptım.
Kumru.
Çocuklara yuvarlak hamburger ekmeğinde kumru pişirdim. Evet. Bu güzel bir şey ya, ben bunu beğendim. Yani gözleme de yapabiliriz. İnşallah ileride daha fazla bir şeyler yapıp paylaşmayı düşünüyorum. Bunda güzel gözleme de olur. Saç kavurma yaptık, değil mi? Evet, bir saç kavurma yaptık. Bir de Bugün
Mangalda yaptık.
ne zaman yaptık?
Geçenler video çektik.
Bunda.
Bunda yapmadık.
Ha. Ya mangalı her insan her zaman yapıyoruz da ben bunda denememizi söylüyorum. Bak bir yer ısınınca sanırım ısı ayarı tam olmayınca bu böyle oynuyor komple. Ama sanki bir seferde her şeyi alacak gibi mi? Evet. Yardımcım daha pişmedi.
Yusuf.
Yusuf.
Yusuf. Annem. Aşkım.
Evet, ben Yusuf, Yusuf Usta. <laughs> Yok, ben Mahmut Usta. Baba arkaya baksana. Öyle mama yeme şekli mi var ya?
Günür. Bay bay yap.
Evet, alt ayarlarına bakıyoruz ara sıra.
Kokular güzel geliyor.
Koku gelir canım. Sonuçta ben hazırladım yani.
Efendim?
Ben hazırladım. Tarifini kim verdi bunun tarifini? Ben.
Ne? Neyi?
Mangalın tarifini.
Vallahi arkadaşlar yalan. Yalan. <laughs>
Tövbe de insan kocasına yalancı der mi?
Vallahi her şeyi ben hazırladım. O geldi sadece pişirmeyi yapıyor. Haberiniz olsun. <laughs>
Tamam. Peki. Satış diyorsun.
Yani.
Peki. Tamam. Peki. Kızlar duydunuz.
Zilin sesini. <laughs>
Zilin sesini aynen. Bundan sonra aramızda ben bu yağları seviyorum. Şimdilik yeter mi ki?
Yeter, yavaş yavaş yavaş. Ama bunları etleri çevirerek ki fazla kızarmayacak, onlar yumuşak kalacak.
Tamam. Neden?
Et her zaman yumuşak kalır.
Peki.
Bak kızarmaya başlamış.
Evet. Baldızım gelsin. Baldızıma da yapacağım. Bugün söz verdim. Gelsin ona 3 kilo et alacağım. Mangal yapacağım. Bugünden itibaren kilo vermeye başlamış. Buraya geldiğinde yesin diye bol bol. Benim mumum nasıl çıkıyor ama? Seviyorum ya. Mum ışığını seviyorum her zaman her yerde.
Romantizm yaşıyor beyefendi ocak başında.
Evet, ocakbaşı. Mamonun yeri. Aslında telife girmeseydi ben şimdi buraya güzel bir de Urfa müziği koyardım. Ama işte telif hakkı var.
Evet. Ben şimdi devrettim İlknur Hanım'a. İlknur Hanım devam etsin. Beni çok yormayalım. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Eğer aranızda hamile, hasta veyahut da canı çeken varsa hakkını helal etsin. Yani kusurumuza bakmayın. Özür dileriz. Yani bir nevi düşündüm de yayınlasak mı yayınlamasak mı ama hani birçok kanalda var yemek videoları. Ama siz yine de hakkınızı helal edin yani. Değil mi İlknur Hanım?
Evet.
Gülsü Hanım ve Gülnur Hanım. Siz benim ocağıma incir ağacı mı dikeceksiniz? Ne yapıyorsunuz? Çirkinlik abidesi seni. Evet. Tavuklar kızarmaya başladı değil mi?
Evet. Bu aynı şey gibi oluyor ya.
Ne gibi?
Tost makinesi gibi.
Tost makinesi gibi mi?
Hani şey tost makineleri böyle düz yapı var ya. Tavuğu yapıyorlar şimdi şeylerde. Çay bar kafeleri ne?
Neyler? Plate olmasın o?
Ha aynen.
Peki bu ne?
Geç.
Bu
Ne bileyim işte.
<laughs> Ya İlknur ya. Yapma böyle şeyler lütfen. Rol çalma benden. Maşallah yakışıyor. Peki. Susayım ben. Dayak yemeyeyim. Değil mi kız?
Valla benim bugün doğum günüm. Kimse beni üzmesin.
Üzmüyoruz canım. Seni niye üzelim?
Tamam der sabahtan beri oturtmuyorsunuz.
Ne yapıyorsun? Ev işleri.
Aynen daha bak geldim ocak başında oturuyorum.
Ne olmuş? Allah Allah.
Sen göz boyamak için bir geçtin göründün çıktın.
Teessüf ederim. Sen bugün niye beni gömüyorsun? Hayırdır?
Öyle. Ben dört çocuk bakıyorum.
He.
Az önce bak dünya kadar mutfağı topla çamaşır.
Tamam da bir şey söyleyeceğim. Bu yemek videosuydu. Sitem videosu değildi. Sen niye böyle yaptın şimdi?
Ya bayan arkadaşlar duyurulur.
E.
Eşlerinizi çalıştırın bence.
E.
Benim eşim bazen çalışıyor keyfi geldi mi keyfi gelmedi mi çalışmıyor haberim olsun.
E tabii keyifsiz adam çalışır mı? Allah Allah. Ah düşürdü.
Hayır ben çevirmiyorum.
Ya bırak.
Et fazla şey olmayacak.
Evet arkadaşlar şimdi pişsin birazcık. Devam edelim. Evet arkadaşlar. Her şey
Biraz <laughs> mangalların yeri değişti.
biraz yerleri değişti aynen. Sağ yaptık, sol yaptık. Soldakini sağa aldık, sağdakini sola götürdük. Bir şeyler yaptık. Ama güzel pişti değil mi İlknur? Bir seferde.
Hmm.
Diğerinde daha uzun sürede pişiyordu.
Diğerinde bayağı elektrik faturası geldi bana.
Evet. O yüzden artık elektrikli kullanmıyoruz. Neyse. Videoyu daha fazla uzatıp da insanların canını sıkmayalım. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup beğenirseniz sevinirim. İnşallah beğenirsiniz. Söylemek istediğim bir şey var mı İlknur Hanım? Beni kötülemek haricinde.
Abone olsun herkes.
He.
Yeterli bize.
Yeterli peki. Yani beğenmesinler. Sadece abone olsunlar.
Beğensinler, abone olsunlar. Daha çok videolarımız olacak. Çoğunlukla çocuklarımla ilgili olacak her şey de.
Tamam. Sen niye öyle bir kibarlaştın İlknur bir anda?
Yani kibar olmak her zaman iyidir.
Değil mi? <laughs> Doğru söylüyorsun. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Umarım beğenirsiniz. Herkese mutlu günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.
Almaya başlayayım.
Evet, almaya da başlayalım biz bu arada.